Iskatı salah, iskatı savm, yani namaz ıskatı, oruç ıskatı, hani öldükten sonra namaz borcu düşürme, oruç borcu düşürme olayı var ya, İmam Muhammed'den gelen bir rivayet var böyle. Ümit edilir ki diyor ama bak altını çiziyor, kimse garanti vermiyor. Ümit edilir ki Allah affeder diyor. Hesaplayacaksın. Baban öldü. Hocam benim babam diyor 60 yaşından sonra namaza başladı. 65'te öldü. 5 tane namaz kıldı diyor. 12 yaşından 60'a kadar 48 yaş var. 48 senelik namaz olacak? Hesaplayacaksın. Onu, tabi mesele fıkıh mesele de oraya girmeyeyim şimdi. Iskat meselesi. Yani her bir vakitte bir tane fitre parası, günde 5 vakit 5 fitre parası topluyorsun, ay çarpıyorsun falan. Çok büyük paralar çıkıyor.
Bir ev parası.
Çok büyük paralar çıkıyor. Hocam o kadar parayı vermeye imkan yok. Ha, ne kadar verebilirsin babanın hayrını ıskat için? Ne kadar niyetlerini? Hocam kardeşler arasında biz diyor 20 bin lira çıkardık diyor. Babanın kaç para ıskatı çıktı? 20 milyon. <laughs> 20 bin lira nere? 20 milyon nere? Ne olacak? Bir tane hoca efendi çağıracaksın. Bu işleri bilen bir hocayı çağıracaksın. Mümkünse Kur'an kursu medrese hocası olsun. Çağıracaksın. Hoca efendi gel gel. Benim babamın ıskatı var. Tamam. Ne kadar? 20 milyon. Sende ne var? 20 milyon. Oo, hocanın işi de zor şimdi. Aldım, kabul ettim. Geri verecek. Devir. Iskat devir. Iskat devir. Parayı böyle ne yapacaklar? El değiştirecekler. 20'yi katlayacak. 20 bin, 40 bin, 60 bin. Hocanın işi de zor diyorum ya. <laughs> Yani adama verecek 20 bin adamın canını çıkar. <laughs> Bitmez de o. Iskat da bitmez yani. Tamam mı? Böyle oluyor. Iskat borcu, namaz ve oruç borcu böyle oluyor. Ümit edilir ki diyor İmam Muhammed rahmetullahi aleyh, Allah affeder diyor. Ümit edilir ki. Oruç da böyle. Velev ki namaz borcu düşmese bile babanın adına ne oluyor? Hayır oluyor. Sadaka oluyor. Sadaka-i cariye oluyor. Yani zararı yok. Kesinlikle yararı var. Iskatın İmam Nasuhi Bilmen Hoca rahmetullahi aleyh Büyük İslam İlmihalinde bu meseleyi anlatıyor. Fıkıhtan kaynaklarını da veriyor.